Avrupa'nın en büyük tur operatörlerinden TUİ'nin bu yıl Türkiye'ye on dört kaynak pazardan iki virgül iki milyon turist getireceği belirtildi. TUI Group'un Marmaris'teki otelinde Partner Update etkinlikleri kapsamında gerçekleştirilen toplantısına şirketin üst düzey yöneticilerinin yanı sıra Ege bölgesinden otelciler ve seyahat acentesi yetkilileri katıldı. Çeşitli sunumların yapıldığı toplantıda TUI Group'un iki bin yirmi üç sezonunda on dört kaynak pazardan Türkiye'ye iki virgül iki milyon turist getireceği kaydedildi. Türkiye Otelciler Federasyonu Başkan Yardımcısı Bülent Bülbüloğlu şunları söyledi.
Bu senenin ve gelecek senenin e, turizm planlarını anlattılar. E, kapasitelerini, TUİ'nin dünyadaki rolünü anlattılar. Bu işin sürdürülebilirliğinde TUI nerede onu anlattılar. Ve Türkiye programlarını anlattılar. E, ilk defa oluyor Marmaris'te TUI çok büyük bir, dünyanın en büyük tur operatörü. E, aynı zamanda Türkiye'nin de en çok e, turist sağlayan tur operatörlerinden biri. E, bütün Ege bölgesini kapsayan bir toplantı oldu. Hem Bodrum'dan hem Fethiye'den, Köyceğiz'den, Marmaris'ten otelciler geldiler. Tabii çok üst düzey bir e, TUI grubu vardı bugün. Tüm C E O'ları hem Nordik Kuzey tarafı, Almanya tarafı hepsi buradaydı. E, ve iki bin yirmi dört içinde çok güzel umutlar var, kapasite artışları var. İşte artık dünya yeşeriyor, hani yeşil, sürdürülebilir e, TUI e, hakkında fikirler verdiler. E, çok hoşumuza gitti bu. E, İnşallah konjonktürde bir değişiklik olmazsa iki bin yirmi dörtte e, güzel gelecek gibi gözüküyor. Bugün toplantı hem e, turizmciye moral oldu, e, hem Marmaris'lere iyi bir moral oldu diyebilirim.